Bak.
Şimdi burada kaç kişi var sizce? Şurada.
Ya ben tabii o rakamı söyleyemem de şuralar meraklı olan kişiler bak.
10 bin kişi falan,
Kaç?
10 bin var mıdır?
10 bin, en fazla 10 bin kişi var.
Abi mümkün değil. Mümkün değil.
Ya ben fazla söylüyorum.
Burada 10.000 kişi mümkün değil abi.
Ruşen Gültekin.
Yani ben de
Doğru rakam binlerce demek lazım.
Sizce kaç kişi vardır?
Mehmet
Yani o
Kaç kişi var?
Müftüoğlu'na katılırım yani.
binlerce demek daha mantıklı.
Evet.
Kaç kişi
Yani binle,
Sayama yüz binler falan değil.
var? Göğüs şey.
100 binler yok.
Tabii yani.
Onur İste'ye göre.
Ama bu çok önemli bir şey mi ayrı o.
Ruşen kaç kişi var?
Ama bence önemli.
hayır şöyle önemli ama.
Binlerle ifade edebiliriz.
Şöyle.
Yani
10.000 yok yani.
Şimdi bence önemli.
Şimdi şöyle.
Bu detayı da paylaşayım. Bu önemli bence. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'da 300 binden fazla üyesi var.
Evet.
Şimdi hadi bunların bir kısmı bugün cuma iş günü çalışıyor diyelim ama mesela emekli olan, çalışmayan üyelerin <coughs> sayısı da oldukça fazla. İstanbul'un ilçelerinin işte tamamında ilçe başkanlıkları sadece emekli olan üyelerini getirse daha fazla kalabalık toplanabilir miydi diye de soruyorum. Buyurun Hadi Özışık.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu Ekrem İmamoğlu'nun yanında bulunan, eleştiri almasına rağmen bulunan Murat Ongun deha, bu konularda deha bir isim. İletişim açısından. Ben Murat Ongun'un hem o çağrıya hem de bu görüntüye çok hoş baktığını zannetmiyorum. Niye?
Bu sizin kanaatiniz.
Benim kanaatim. Bir siyasetçi bu riski almaz. Bak ne dedim? CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak gitti. Bir gün önce Ekrem İmamoğlu tıpkı seçimden sonra geçti kameraların o zamanki gibi geldi. Dün de bir görüntü çekti. Dedi ki işte genel başkanımız yol çizdi. Biz erken seçim istedik.
Evet, yeni bir yola çıkıyoruz.
Şimdi bir siyasetçi bu riski almaz. Almaz yani. Niye? Ekrem İmamoğlu'nun yerinde ben olsaydım ya da yanında bir danışman vesaire olsaydım, sözü geçen danışmanlardan biri olsaydım şöyle derdim. Burada bir de şey var. Burada bak şurada trafik var. Bak görüyor musun?
Nerede? Ha bir önceki fotoğrafa gelelim.
Felç. Bak şuralarda trafik.
Ha burada da var.
Tabii. Şimdi
Şurada da var.
sevgili İstanbullular derdim. Yarın ben ifadeye gideceğim. Endişe edecek bir şey yok. Lütfen kendi işinizden olmayın. İstanbul halkının trafikte kalmasını sağlamayın. Uzaktan izleyin. Ben ifade veririm. Tek başıma giderim. Aslanlar gibi ifademi verir çıkardım.
De bilgilendireceğim dersin.
Bak.
Ne diyor Ekrem İmamoğlu?
Ama işte çağrı yaptı. Çağrının sonucu da bu.
Şu.